Arkadaşlar merhaba. Bugün homojen diferansiyel denklemleri göreceğiz. Şimdi öncelikle bir e, homojenlikten e, kastımız ne? Bunu bir açıklayalım önce. Bir e, fonksiyonun homojen olması ne demek? Şimdi bir f x y fonksiyon, işte x ve y değişkenine bağlı iki değişkenli bir fonksiyon. Bunun e, homojen olması ne demek? Ona bakalım bir. E, bu örneğin işte iki x y kare artı işte x çarpı y, böyle bir e, x y değişkenine bağlı bir iki değişkenli bir fonksiyon olsun. Burada x yerine lambda x, lambda büyük sıfır olmak üzere y yerine de lambda y yazdığımızda, eğer bu fonksiyonu şu şekilde yazabiliyorsak, işte lambda üzeri n f x y, yani burada fonksiyonumuzun dışına çıkarabiliyorsak bu lambdayı n kuvvetinden, burada n eleman r arkadaşlar. Buna biz homojen fonksiyon diyoruz. Mesela burada yapalım, mesela x yerine lambda x yazalım. iki çarpı lambda x çarpı lambda kare y kare e, artı lambda x çarpı lambda y. Şimdi burada e, ne yapar? Lambda küp yapar arkadaşlar. Lambda küp iki iki x y kare parantez içinde. Burası ne yaptı arkadaşlar? Bunu arkadaşlar şimdi bu homojen olmayacak. Bunu şey yapalım biz. Şöyle x kare yapalım. X kare yapalım. Burada lambda kare olsun. Burada da yine lambda küp çıksın. Lambda küp e, artı burada ne kaldı? X y kaldı. X y. Bakın bizim şurası iki x y kare artı x kare y. Şunu e, e, x kare demiştik. Evet, lambda x kare. Bu şekilde bakın burası f x y. Lambda küp de şu şekilde çıktı dışarı. Yani bu lambdayı e, fonksiyondan, yazdığımız fonksiyondan ayırabiliyorsak bir kuvveti şeklinde, buna biz homojen e, fonksiyon diyoruz. Şimdi e, homojen fonksiyon e, tabi biz e, diferansiyel denklemlerde ki hom homojenlik fark daha farklı. Bundan biraz daha farklı bir püf noktası var. Şimdi biz e, e, y, y, y türevi yalnız bıraktığımızda şöyle bir karşısına fxy böyle bir diferansiyel denklem düşünelim.
Şimdi bunun e, homojen olması için arkadaşlar, bu diferansiyel denklemin homojen olması için de şu e, y türevin karşısındaki fonksiyon neyse onun yine e, sıfırıncı e, biz e, şurada arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Lambda üzeri n çarpı işte f x y demiştik. Bu şekilde ayrılıyorsa bu fonksiyona biz e, homojen fonksiyon dedik ama burada n, n'e de e, bu homojenlik derecesi diyoruz arkadaşlar. Homojenlik derecesi, n homojenlik derecesi oluyor. Burada homojenlik de, derecesi eğer sıfır olarak çıkabiliyorsa bu diferansiyel denklem homojendir diyoruz. Yani biz burada şu y türevin karşısındaki ifadeye, işte x'li y'li ifadeye biz e, x yerine lambda x, y yerine de lambda y yazdığımızda eğer yine fx y fonksiyonunu bulabiliyorsak, yani lambda kaybediliyor, yok oluyorsa orada veya işte sıfırıncı derecede oluyorsa buna biz homojen diferansiyel denklem diyoruz. Şimdi şöyle diyelim, bize mesela y türev eşittir şöyle bölüm şeklinde bir fxy bölü g xy verildi diyelim. Ee, biz burada diyelim şunu biz işte bir homojen diyelim, şu homojen bir fonksiyon, şu da bir homojen bir fonksiyon ama y türevin, yani bu diferansiyel denklemin e, homojen olabilmesi için e, bu ikisinin de aynı dereceden lambda üzeri işte diyelim lambda kare ise bunun homojenlik derecesi, alttakinin de yine lambda kare olması aynı dereceden homojen olması gerekir ki bunlar sadeleşsin ve burası lambda üzeri sıfır olsun. Yani şu ifade lambda üzeri sıfır, yani sıfırıncı dereceden bir homojenlik olması gerekir ki diferansiyel denklem homojen olsun. Mesela bir sayısal örnek verelim mesela. Diyelim burası işte x kare artı y kare, burası da x artı y ise mesela şu fonksiyon homojen ama ikinci dereceden. Bu da homojen. Lambda x lambda y yazdığımız zaman. Bu da homojen ama bu birinci dereceden homojen. Lambda üzeri birdir. Bu da burası lambda üzeri iki ise burası lambda üzeri birdir. Şunların sıfır olması lazım. Sadeleşmesi lazım yani. Lambda üzeri sıfır olması lazım. Tamam, bu homojen. İkinci dereceden homojen. Bu da homojen bir fonksiyon. Bunlar fonksiyonların homojenliği. Ama bu diferansiyel denklemin homojen olabilmesi için şu y türevin karşısındaki şu ifadenin tamamı lambda sıfır. Yani sıfırıncı dereceden bir homojenlik olması lazım. Dolayısıyla yani şununla şunun aynı dereceden homojen olması gerekir ki Ee, bizim diferansiyel denklemimiz homojen olsun. Aynı şekilde bunu bu ifade şu şekilde de olabilir diyelim. Standart formda yazarsak bir diferansiyel denklemi dx artı işte n x y'ye bağlı bir fonksiyon dy eşittir sıfır şeklinde yazdığımızda da yine aynı şekilde şu fonksiyonun, yani x ve y'ye bağlı bir e, fonksiyon, bu da yine aynı şekilde bu ikisinin de homojen olması lazım. Ama yeterli değil diferansiyel denklemin homojen olması için. Bunlar ikisinin homojen olması yeterli değil. İlave olarak yani aynı dereceden homojen olması gerekir. Mesela bu işte dedim ya x kare artı y kare şeklindeyse işte buraya lambda x lambda y yazdığınız zaman bu ne olacaktır? Lambda kare x kare artı y kare çıkacaktır. Ama burası da aynı şekilde lambda kare çıkması lazım. Yani buraya da işte diyelim x kare eksi iki y kare şeklinde olursa tamam, bu da lambda kare olarak çıkar. Ama bu işte lambda küp veya lambda üzeri bir çıkarsa, bu dereceler farklı olursa bu diferansiyel denklem homojen olmaz. Evet, homojenlik bu şekilde arkadaşlar diferansiyel denklemde, yani bir e, diferans y türev eşittir f x y. Bunun karşısında y türevin karşısındaki şu ifade eğer sıfırıncı dereceden bir e, homojenlik varsa burada, yani bu diyelim bölüm şeklinde olursa eğer işte ne dedik? F x y bölü g x y şeklindeyse bunun homojenliğiyle şu fonksiyonun homojenliğiyle bunun homojenliği aynı dereceden olması gerekir ki işte bunlar sadeleşsin ve tamamı sıfırıncı dereceden bir y türevin karşısında sıfırıncı dereceden bir e, olması gerekir. E, e, homojenlik olması gerekir. Veya diyelim bu işte bölüm şeklinde değil de bir fonksiyon diyelim x kare artı y kare diyelim. Tamam. Şu fonksiyon olarak tamam. Homojen. İkinci dereceden lambda kare, lambda x, lambda y yazarsak işte x kare artı y kare. Tamam. İkinci dereceden homojen fonksiyon olarak. Ama y türevi kattığımız zaman işin içine diferansiyel denklem olarak kattığımız zaman bu homojen bir diferansiyel denklem olmaz. Neden? Çünkü burada lambda üzeri iki var. Lambdanın sıfır olması lazım bunun. Onun için lambdanın sıfır olabilmesi için bunun paydasına da işte bir x kareli lambda kareli olacak şekilde bir ifade yazarsak bunlar sadeleşir ve lambda üzeri sıfır olur. O zaman e, ifade homojen bir diferansiyel denklem olur. Şimdi sayısal örnekler verelim. Mesela y türev eşittir ne diyelim? Şimdi bir de arkadaşlar bu e, e, homojenliğin e, tespiti için başka bir yöntem daha var. O da y türevin karşısında eğer f x bölü y, y x bölü y'ye değişkenli bir e, fonksiyon varsa karşısında veya f y bölü x şeklinde bir ifade varsa tamamen, o zaman bu yine bunu homojen bir diferansiyel denklem diyoruz. Mesela şöyle olsa bu diyelim ki x bölü y bu eşittir artı işte y bölü x'in karesi. Bakın x bölü y, y bölü x'e bağlı bir ifade var. Şurada artı ilave bir olabilir. O bozmaz. Yani tamamen şu ifadelerle bağlı bir ifade sonuç e, fonksiyon varsa bu yine homojendir. İşte ne diyelim? E, e, y bölü x artı sinüs x bölü y. Bu da bir homojen diferansiyel denklemdir. Şuradan biliyoruz. Tamamen ise veya bir artı x bölü y. Bu da bir homojen diferansiyel denklemdir. Çünkü fx yani y türevin karşısında böyle bir x bölü y'ye bağlı veya y bölü x'e veya her ikisinin kombine şeklinde bir ifade varsa o zaman yine bu homojendir diyoruz arkadaşlar. Diferansiyel, diferansiyel denklem homojendir diyoruz. Ee, e, mesela y türev eşittir ne diyelim? Şuradan mesela ne dedik? X artı y bölü x eksi y. Bunu mesela homojen mi değil mi bakalım. Şimdi bunu lambda olarak yazarsak arkadaşlar üst taraf nedir? Lambda parantez lambda x lambda y yazarsak lambda x artı y bölü lambda x eksi y. Buradan sıfır gitti bunlar. Lambda sıfır yazabiliriz şuraya. Bu nedir? Homojen bir e, diferansiyel denklem. Şöyle de yapabiliriz bunu. İşte az önce dedik ya f x bölü y şekline dönüştürebiliriz bunu. Her zaman böyle bize açık vermezler arkadaşlar. İşte x bölü y artı bir işte sinüs x bölü y şeklinde vermezler. Böyle kapalı şekilde de verebilirler. Biz bunu dönüştürelim mesela. Bunu x parantezine alalım. X parantezine alırsak ne olur? Burası bir bölü x parantezine aldık. Burası ne oldu? X bir artı işte y bölü x oldu burası. Bölü alt tarafı da yine x parantezine alırsak ne oldu burası yine? bir eksi y bölü x. Doğru yaptık mı? Tamam, doğru yaptık. Şu x'ler gitti mi? Ee, bakın arkadaşlar y bölü x, y bölü x. Bakın eşittir f x bölü y veya işte y bölü x veya her ikisi de olabilir kombine. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bunun e, homojen bir e, diferansiyel denklem olduğunu bulduk.
Veya şu şekilde verebilir diyelim bir x kare artı y kare eksi iki x y y türev eşittir sıfır. Şu şekilde bir diferansiyel denklem verdiler bize diyelim. Bunu bakalım bu f x bölü y şeklinde bir formatı oluyor mu bunun? Şimdi bunu düzenleyelim biraz. Bunu öbür tarafa atalım. iki x y y türev eşittir x kare artı y kare. Y türevi yalnız bırakalım. Y türev eşittir x kare artı y kare bölü iki x y. Bu da eşittir. Sadeleştirelim şimdi şunları. Ayrı ayrı yazalım. X kare ne olur burası? X bölü ikiye ikiye artı y bölü iki x. Bakın x bölü y, y bölü x. Böylece bunun hemen şu formatta f x y'ye bağlı bir fonksiyon olduğunu görüyoruz ve bunun homojen olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunu diğer türlü lambda şeklinde de yapabiliriz arkadaşlar. Bunu işte bize diyelim aslında şu şekilde verdikleri zaman, işte genel formatta verdikleri zaman x, y, dx artı n x, y, dy eşittir sıfır. Şu şekilde verdikleri zaman arkadaşlar aslında biz burada e, dedik ya şununla şunun işte aynı dereceden homojen ise eğer bu diferansiyel denklem homojendir dedik. Bunu art, aslında bunu dy bölü dx şekline getirirsek bunu işte bunu öbür tarafa atacağız, böleceğiz. Ne olacak bu sefer? Şöyle bir mxy bölü n xy olacak. Bu şekilde olacak yani. Bu da eşittir y türev. Yani bu formatta da yazsak, şu formatta da yazsak, şu burada işte şu ikisinin homojen olması lazım. Aynı dereceden homojen. Burada da yine bakın bölüm şeklinde yazıldı. İkisinin yine aynı dereceden homojen olması gerekir ki bunlar sadeleşsin ve lambda üzeri sıfır olsun. İşte sıfırıncı dereceden bir homojenlik olsun. Bu şekilde olduğu zaman yani her iki yönden de biz bunu kontrol edebiliriz. Yani hem f bir x bölü y, yani f x bölü y şeklinde de kontrol edebiliriz. Yani tespit edebiliriz homojen olup olmadığını. Veya işte dediğim gibi ayrı ayrı bölüm şeklinde ise fonksiyonları o şekilde de tespitini yapalım. Şimdi bir sayısal örnek yapalım. Ha, bunların çözümü nasıl oluyor derseniz, şimdi bunların çözümünde de arkadaşlar y eşittir işte u çarpı x dönüşümü yapıyoruz. Buradan y türev lazım bize. Çarpımın türevi. Bu u arkadaşlar x'e bağlı bir fonksiyon. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi bir çarpı u. Y türev bu. Bize bir de şu lazım arkadaşlar. U türev lazım. U türev eşittir du bölü x'e bağlı olduğu için x'e göre bir türev alıyoruz. Şu üçü lazım bize arkadaşlar.
Şimdi biz ne dedik? E, y türev eşittir. Şöyle bir fonksiyon versin bize mesela. Y türev eşittir işte x, y eksi y kare bölü x kare. Şimdi biz bunun tabi böyle verdiği zaman biz bunun e, homojen olup olmadığına bakacağız öncelikle. E, yani her iki yoldan da bakalım mesela bunu. Önce bakalım şu formatta, yani x bölü y veya y bölü x formatında var mı? E, y türevin karşısında böyle bir fonksiyon var mı şu x bölü y'ye bağlı olarak? Şimdi bölelim terimleri. X'ler sadeleşirse ne oldu? Y bölü x eksi burada ne oldu? Y bölü x'in karesi olur. Bakın y bölü x, y bölü x tamamen y bölü x'e bağlı. F y bölü x de olabilir. Bağlı olduğu için buna homojen diyoruz veya lambda yöntemiyle yapabiliriz. İşte x yerine lambda x, y yerine de lambda y yazdığımız zaman hızlı olsun diye lambda kare olur burası. Üst taraf lambda kare işte x, y eksi y kare bölü alt tarafta yine lambda kare x kare şeklinde olur. Bunlar bakın şunlar aynı, yani lambda sıfır oldu. Sıfırıncı derecede, yani şu ikisinin de e, e, homojenlik derecesi eşit olması gerekir. Bu diferansiyelin e, homojen olabilmesi için. Şimdi baktık bu şekilde de homojenliği tespit ettik. Önceki yöntemle de diğer yöntemle de tespit ettik. Bakın burada ne var bizim? Fonksiyonumuz yine burada aynen duruyor. Yani x yerine lambda x, yerine lambda y yazdığımız zaman yine biz fxy fonksiyonunu buluyoruz. Yani lambda yok oluyor burada. Sıfırıncı dereceye düşüyor. bir oluyor da. Şimdi bir sayısal örnek çözelim. Arkadaşlar burada şu dönüşümü yapıyoruz bunların çözümü için. Homojen. Homojen olduğuna karar verdik ve y eşittir ux dönüşümüyle bunu çözüme ulaştıracağız. Bu dönüşümü yaptıktan sonra da arkadaşlar bunlar bu fon, homojen diferansiyel denklem ayrılabilir bir diferansiyel denkleme dönüşür ki onun da çözümünü biliyoruz zaten. O şekilde çözüyoruz. Veya çok nadir de olsa bu lineer diferansiyel denkleme de dönüşebilir arkadaşlar. Yani lineer diferansiyel denklem dediğimiz e, bu integral çarpanı var diye e, Bern, e, Euler yöntemi işte. Şu formatta çıkabilir karşımıza. Yani bu dönüşüm sonucunda şöyle sonuçta karşımıza çıkabilir işte U'ya bağlı olarak. U, U'ya dönüştürdük ya, U türev artı P X U eşittir Q X.
Evet. Bizim normal y'ye bağlı olarak nasıl yazıyoruz? Y türevi artı px y eşittir qx. Burada tabi dönüşüm yaptığımız için, u'ya dönüştürdüğümüz için şöyle bir şey de karşımıza çıkabilir ama bu pek nadir çıkar arkadaşlar. Bu lineer diferansiyel denklem biliyorsunuz. Bunu da integral çarpanı yöntemiyle çözüyorduk. Yani Euler yöntemiyle işte e üzeri integral e, px dx şeklinde bir integral çarpanıyla dönüştürüp çözüyorduk. Bu pek nadir karşımıza çıkar arkadaşlar. Genelde karşımıza bu dönüşümü yaptığımız zaman karşımıza ayrılabilir bir diferansiyel denklem çıkar. Şimdi bir örnek yapalım mesela. X, y eksi y kare bölü x kare. Şimdi öncelikle bunun e, homojen diferansiyel denklem olduğuna karar verdik. İki yönden, hatta iki yöntemde baktık. İkisiyle de homojen bir diferansiyel denklem olduğunu gördük. Ama iki yöntemden bakmak zorunda değilsiniz tabi. Ama emin olmak için yapabilirsiniz. Şimdi burada şu dönüşümü uygulayacağız arkadaşlar. Y türev yerine yazalım hemen yerlerine. U türev çarpı x artı u eşittir x çarpı y. Ne yapar? X ile çarparsak x kare u. Direkt çarpalım. X kare u eksi y kare. U kare x kare bölü x kare. Tamam. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım mesela. U türev x artı u eşittir. Şuradan x kareler sadeleşirse u eksi u kare kaldı burada arkadaşlar. X kareler sadeleşti. Şimdi biz ne dedik? E, U üssü e, u türev du bölü dx dedik. Onu da e, yerine yazabiliriz. Ancak şurada bir sadeleştirme daha var. Bakın u'lar da gidiyor. Son şeklini yazalım şuraya. U türev x eşittir eksi u kare. Şimdi şunun yerine du bölü dx yazıyoruz. Çarpı x eşittir eksi u kare. Şimdi bunun e, ayrılabilir bir diferansiyel denklemi bakalım. Şu haliyle değil. Bazı düzenlemeler yaparsak her iki tarafı dx ile çarpalım. Dx ile çarptık. Şu gitti. Şimdi her iki tarafı neye bölelim? X çarpı u kareye bölelim. X çarpı u kareye bölelim. X çarpı u kare. Böldük. Şu x'ler gitti. Burası ne oldu? Du bölü u kare. U kare eşittir. Burası ne oldu? U kareler gitti. Eksi bir bölü x dx. Şimdi her iki tarafın integralini alabiliriz. Bakın ayrılabilir bir diferansiyel denklem oldu. U'lar bir tarafta, x'ler bir tarafta. Değişkenlerini ayırdık. Şimdi integral alalım her iki tarafın. Burası nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü u'dur buranın integrali eşittir. Karşı tarafınki de ln eksi ln Eksi ln mutlak değer x artı bir de c'miz var. Şimdi biz e, bu şekilde tabi çözüme ulaşamadık. Neden? Çünkü bize y lazım. Burada u var. Onu dönüştürmemiz lazım. Tekrar y'ye dönüştürmemiz lazım. Burada y eşittir u çarpı x'ti. U nedir? U eşittir y bölü x'tir. U yerine y bölü x yazarsak eksi x bölü y olur burası. Eşittir. Eksi ln x artı c. Şimdi buradan bu şekilde de bırakabiliriz ama y'yi çekebiliriz buradan. Her iki tarafı eksiyle çarpalım. Şu x bölü y eşittir ln mutlak değer x eksi c oldu. Buradan y'yi çekersek arkadaşlar y eşittir ne olur buradan? İçler dışlar çarpımı yaparsak x bölü ln mutlak değer x artı c. Bakın bu genel çözümümüz bu. Y'yi bulduk. Bu denklemin genel çözümü bu. İşte bunu hemen bir tekrarlayacak olursak arkadaşlar yöntemi. Bize bir diferansiyel denklem verdiği zaman ilk önce bunun e, kontrol ediyoruz. Homojen mi değil mi? Yani e, artık ona kendimiz karar vereceğiz arkadaşlar. Böyle bu, bu şekilde ifadeler olduğu zaman böyle bölüm şeklinde işte veya direkt x bölü y de verebilir, y bölü x şeklinde ifadeler varsa bunu, e, bunu yani homojen olup olmadığını düşünmeliyiz. E, homojen olduğuna karar verdik. Ne, hemen şu dönüşümü yapıyoruz arkadaşlar. Y eşittir U X. Buradan y türevi buluyoruz. Bir de u türevi du bölü dx yapıp getirip bu üçünü şu denklemde yerine koyduk, koyunca bize karşımıza bir e, ayrılabilir diferansiyel denklem çıkıyor. E, çok nadir de olsa işte lineer bir diferansiyel denklem çıkabilir. O şekilde çözüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.